Hazırsanız birlikte Kore'ye gidiyoruz. Her ne kadar sevdiklerimden ilk defa bu kadar uzun mesafe ayrılacak olmanın kalbimde burukluğunu hissetsem de yeni bir ülkeye gitmenin, yepyeni anılar biriktirecek olmanın heyecanı içimde tarifsiz bir yer kaplıyor. Çünkü hayat bazen konfor alanının dışına çıkmanla başlıyor. Havaalanına gelir gelmez fit check yapıldı. Burada zaman su gibi aktı. Check-in, valiz teslim, pasaport kontrolü derken hala gidiyor olmama inanamıyorum. Uçağa birkaç dakika içimde bir çığlık. Başlıyoruz. Gökyüzündeyim. Yeni yüzler, farklı diller, hosteslerin gülümsemesi, yanımdaki Çinlilerin sohbeti ve ben yine bir maceranın tam ortasındayım. dokuz saatlik bir uçuşun ardından Çin havaalanına varıyorum. Burada sanki başka bir dünyanın içinde gibi hissettim. Saatler değişti, tabelalar yabancılaştı. üç buçuk saatlik bekleme sonrası Kore uçağına geçiş yapıyorum. Ve sonunda Welcome to Seoul. Ben geldim. <laughs>
Bizim deli de geldi baba. Zır zır deli.
Selamlar.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Bu sadece bir vlog değil, bu benim kendi iç yolculuğumun belki de en heyecanlı sayfası. Devamı çok yakında. Takipte kal, birlikte keşfedelim.